Bay Gustav'dan şüphe etmiştik. Lakin o da boş çıktı.
Benim merak ettiğim şu. Selim Paşa'nın vefat ettiğine dair gelen havadis mi doğru yoksa Mehmet Efendi'nin ifadeleri mi?
Hünkârım, Mehmet Efendi'nin yalan söyleyeceğini hiç zannetmiyorum.
Ben de öyle düşünüyorum paşa.
Belki yanlış görmüştür. Ya da benzetmiştir.
Gördüğünden emin olmasa söylemezdi.
Biz Cevat üzerinden bir tertip yaptık. Lakin istediğimizi alamadık. Arkasında kimler var bilmiyoruz. Düşmanın çok yakınımızda olduğunu düşünüyorum. Bundan böyle tertiplerimiz en has dairede, en gizli şekilde işleyecektir paşalar.
Hakan'ım, bütün silah tüccarları şehrimizde. Beraberinde nice pislikler getirmişlerdir.
Öyle olsa da hünkârımız hamlesini yaptı ve pisliklerden birini Bay Branch'ı tutuklattı.
Hünkârım, İngiliz sefiri Bay Branch'ın tutuklanmasıyla alakalı görüşmek isterler. Kabul edelim mi?
Gelsin paşa.
Emredersiniz hünkârım.
Bay Branch, İngiliz ordusu için çok kıymetli biridir majesteleri. Ordumuzun mühim silah tedarikçilerinden biridir. Birbirinden önemli devlet nişanları sahibidir. Derhal bırakılmasını istiyoruz.
Tabii ki Bay Branch'ın sizin için kıymetli biri olduğu ortada. Nihayetinde Boer Harbi'nde kullanılan kimyasal tesiri olan mermileri İngilizlere Bay Branch sattı.
Bu hususta Britanya İmparatorluğu lüzumlu izah yaptı.
Kimyevi silahların harplerde kullanılmayacağına dair toplanan kongrede gerekli izah yapılmıştı. Devletler bundan böyle kimyevi silah kullanmayacaktı. Amerika dışındaki bütün devletler bu anlaşmayı imzaladı. Bay Branch'ın kimyevi silah satan bir tüccar olduğu ortadayken biz de onu tutukluyoruz. Tutuklama meşruiyetini de kongrede imzalanan sözleşmelerden alıyoruz.
Ama
Siz alışmışsınız imzaladığınız anlaşmaları tek taraflı olarak bozmaya. Bizim sözümüz senettir. Biz sözümüzü tutarız. Bunun delili olarak da Bay Branch zindanımızdadır. Çıkabilirsiniz.